Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekilim, İl Başkan Yardımcılarım, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, Belediye Başkanım, İl Genel Meclis Üyelerim, Belediye Meclis Üyelerim, partimizin her kademesinde görev yapan değerli kardeşlerim, sivil toplum kuruluşları başkanlarım, muhtarlarımız, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Kaynarca İlçe Teşkilatı ana kademe olarak haftalık muhtar toplantılarımızı muntazaman yapıyoruz. Kadın kollarımız ve gençlik kollarımız da haftalık toplantılarını yapıyorlar. Kaynarca İlçe Teşkilatı olarak sandıklarda görev yapacak sandık yönetimlerini oluşturduk. Üye çalışmalarımıza devam ediyoruz. Partimize son bir ayda 70'e yakın katılım oldu. Yeni katılan üyelerimize de hoş geldiniz, hayırlı olsun diyorum. Sayın İl Başkanım, değerli katılımcılar, Bu yıl Kaynarca'mızda 29 kilometre ikinci kat asfalt, yaklaşık 70 kilometre sıcak yama yapabildik. <clears throat> İki grup yolumuzu ve bazı mahalle yollarımızın birinci kat asfalt yapamadan kalan yaklaşık 45 kilometrelik yollarımızı da ek program dahilinde yapmayı arzuluyoruz. Çalışma ve hizmetleri ben yüzeysel olarak anlatıp geçmek istiyorum. Çünkü benden sonra belediye başkanımız ve il genel meclis üyemiz de söz alacaklar. Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekillerim, milletvekillerimizin katkılarıyla Kaynarca'mızda bizlerin de gayretleriyle büyük hizmetler geliyor inşallah. Bunlardan birincisi Karasu Kaynarca yolu istimlakıyla beraber yaklaşık maliyeti eski parayla 100 trilyon, yeni parayla 100 milyon lira. Yapımı da hızla devam ediyor. Kaynarca'mızda işsizlerin ve hepimizin umudu olan organize sanayimizde kamulaştırma kararı alındı. Avukata yetki verildi. İnşallah kamulaştırma kararı hızlı bir şekilde devam eder. Fabrika inşaatları da bir an önce başlar diye bekliyoruz. Sayın İl Başkanım, aldığımız bir duyuma göre SEDAŞ arıza servisinde yeni bir yapılanmaya gidiyor. Yakın olan ilçeler birleştiriliyor. Örnek olarak Karasu Kocaali, Geyve Pamukova, Söğütlü Ferizli'nin Sakarya merkeze bağlanması, Akyazı Karapürçek gibi örnekler var. Kaynarca'yı da Kandıra'ya bağlamayı düşünüyorlar şu anda. Eğer bu gerçekleşirse Türkiye'de beyaz et üretiminin yaklaşık %17'sini gerçekleştiren ilçemiz elektrik arızalarından dolayı büyük problemler yaşayacak. Üreticimiz zor durumda kalacak. Sakarya genelinde de büyükbaş hayvan varlığı en yüksek olan ilçemizde elektrik arızalarından dolayı büyükbaş hayvanlarımızda sağım ünitelerinin çalıştırılamadığını arızalardan dolayı biliyoruz. <clears throat> Arıza ekibinin Kaynarca'da kalarak merkezimize, 41 muhtarlığımıza ve 125 pare yerleşim birimimize daha güzel hizmet verilmesini talep ediyoruz. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyor. Gününüzün hayırlı olmasını diliyorum.
Gençlik Kolları Yönetimi ve Kadın Kolları Yönetimi, ilçe teşkilatımızın her kademesinde başkan ve yönetim kurulu üyeleri, değerli köy muhtarlarımız ve köy temsilcileri, çok değerli basınımızın güzide temsilcileri, AK Parti'ye gönül vermiş hemşerilerimiz, danışma meclis toplantımıza hepiniz hoş geldiniz.
Biz Kaynarca AK Parti İlçe Gençlik Kolları olarak üye çalışmalarına çok önem verdik. Her 15 günde bir gün köy ziyaretleri yapıyoruz. Bugüne kadar 13 köyümüzü ziyaret ettik. Köylerimizi ziyaret etmeye devam edeceğiz. Şu an gençlik kolları olarak ilçeler arasında üye sıralamasında üçüncüyüz. Toplam üye sayımız 742'ye ulaştı. Üye çalışmalarımıza hız kesmeden devam edeceğiz. Geçtiğimiz haftalarda belediye başkanımız ve ilçe başkanlığımızın öncülüğünde yemekli bir toplantı düzenledik. Toplantımıza çok sayıda genç yönetim kurulu üyelerimizden, asil ve yedeklerden oluşmak üzere 42 yönetim kurulu üyemiz katıldı. Toplantımıza İl Gençlik Kolları koordinatörlerimizden Mustafa Kasımoğlu ve Atakan Paspal da katıldı. Toplantımızın amacı gençlik kollarımızın sorunlarını dile getirmekti. Toplantımız soru cevap şeklinde yapıldı ve çok verimli bir şekilde geçti.
Başkanımıza da tekrar buradan teşekkür ediyorum. Yine bu kapsamda ilçemizdeki Mimar Sinan ve Merkez İlköğretim Okulları bünyesinde bulunan 75 öğrencimize kırtasiye ve gıda paketlerimizi götürüp hem öğretmenlerimizin hem öğrencilerimizin ilköğretim haftalarını kutladık. Ayrıca zamanı ve sırası geldikçe önemli gün ve haftalara yönelik ev ziyaretleri yapıp bayanlarımızla buluşuyoruz. Bu kapsamda köy ve mahallelerimizi dolaşıp nabız yokluyor, özellikle yaşlı, dul ve hasta bayanlarımızı devletimizin sağladığı imkanlar doğrultusunda bilgilendirip elimizden geldiğince yön gösterip yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ayrıca yine belirli aralıklarla bayanlarımıza geziler düzenleyip onlara farklı mekanları görme fırsatı tanıyıp eğlendirmeye çalışıyoruz. Yine 2012 itibariyle geçirmiş olduğumuz yaz döneminde 486'sı bayan olmak üzere 500'ün üzerinde üye girişimiz bulunmaktadır şu anda. Yani kısacası biz bayanlar olarak Başbakanımızın da dediği gibi durmak yok, yola devam diyoruz ve her alanda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerin karşısına verdiği sözleri bir bir yerine getiren bir belediye başkanı olarak rahat rahat konuşabilirim diye düşünüyorum. Biz ne söz vermiştik? Dedik ki su getireceğiz. Allah'a şükür suyumuz Kasım'ın 20'sinde Büyükşehir'in sayesinde ve sayın milletvekillerimiz, il yönetiminin gayretleriyle Kasım'ın 20'sine kadar akacak. Depomuza akacak yani. Temiz bir içilebilir su. Dereyi ıslah edeceğiz dedik. Dere ıslah oldu. Şimdi bazı sosyal demokrat arkadaşlar dedi ki bunu DS yapıyor, sen mi yapıyorsun? İyi de bunu isteyen kim? Dilekçeyi veren kim? Yani buraya bir dereyi ıslah edelim diyen kim? İşte bu bizim sayemizde oldu. Daha doğrusu sizin verdiğiniz destekler oldu yani. Biz tek başımıza tabii ki hiçbir şey yapamayız. Şu anda kaldırım çalışmalarımız devam ediyor. Parke çalışmalarımız devam ediyor.
Kültür merkezi projemiz var. Bunun yapım proje ihalesini yaptık. Bir hafta içinde sanıyorum teslim edecek. İnşallah bir hafta sonra bunun yapım ihalesine de çıkacağız. Terminal binamız yetersizdi. Daha doğrusu hiç yoktu bizim. Bunu da Hatipler'de bir yer bulduk. 5 dönüm bir yer. Arsayı anlaştık.